Okul kaygısı dediğimiz durum birçok öğrencide rastlayabildiğimiz bir durum. Aslında okulun kendinden değil, evden uzaklaşmakta, arkadaş ilişkilerinde yaşadığı zorluklarda, hatta kendi dünyasındaki bir takım korkularının sonucunda ortaya çıkan bir durumdur. Okul kaygısı dediğimiz zaman okula gitmek istemeyen, derslere girmek istemeyen, arkadaşlarından uzak kalıp hiçbir şekilde orada zaman geçirmek istemeyen bir çocuğu anlıyoruz. Bu sadece çocuklarda değil, üniversite çağında bile biz okul kaygısını görüyoruz. Arkadaşlarım benimle alay ediyor, derste yapamıyorum, ben başarısızım, okula gitmek istemiyorum, benimle alay ediyorlar diyen bir çocuk ya da genç okul kaygısı çekecek ve o nedenle de okula gitmek istemeyecektir. Tabii bu durumda yapacağımız iş bunun çok uzamadan hemen müdahale edilmesidir. Süre uzadıkça buradaki başarı düşecek ama mutlaka bir şekilde okula gitmesi sağlanabilecektir. Fakat burada mutlaka bir uzman yardımının alınması, bir psikolog tarafından takip edilmesi, gerekirse kaygısını azaltabilecek bir takım ilaçların çok kısa sürede kullanılması, okula başladıktan sonra da kesilmesinde fayda vardır. Unutmayın, okul korkusu anaokulundan üniversiteye kadar her yaşta karşımıza çıkar. Daha sonrası da iş korkusu nedeniyle de hayat boyu devam edebilir. Aklınızda olsun.